You. California dreaming about you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sandık açılımıyla sizlerle birlikteyim. Yine bir kardeşimiz hesabını verdi arkadaşlar. Dev sandık çıkmış yine. Dedim ben de açayım, videosunu çekeyim, sizlerle paylaşayım istedim arkadaşlar. Ufak bir duyuru daha yapacağım. Bu kardeşimizin ismi Oğuzhan ve kanalı var. Yeni yeni video çekiyor. Videonun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz gidip ziyaret edebilirsiniz. Dedikten sonra şöyle hemen ücretsiz sandıktan başlayalım bakayım. La inşallah efsane çıkar ya. İki tane sandık açılımı yaptım. İkisinde de efsane çıkmadı. Birinde bayağı bir bizi bir kandırdı ama çıkmadı. Şöyle gümüş sandığı da açacağım. Bu arada arkadaşlar 3 tane gümüş sandık vardı. Birini ben yanlışlıkla açtım. Videodan önce şurada da bir tane vardı. Onu açtım. Şunu bir taş veremiyoruz. Onu 3 dakika sonra açarız. Problem değil. Şöyle taç sandığımızı açalım. Taş çıkması iyi olmadı. Öfke çıktı arkadaşlar. Öfke yükseltme almış zaten. Daha önce bir tane daha çıktı. Hazır mısınız arkadaşlar? <laughs> Hemen dev sandığımızı açalım bakayım. 3 dedi. İnşallah çıkar. Golem çıktı. 3 silahşörler çıktı. Ve kraliyet devi çıktı. 419 tane kraliyet devi oldu. 207 tane kraliyet devi çıktı arkadaşlar. Ya pek de bir şey çıkmadı. Bir savaş yapalım. Daha sonra da şunu açalım. Belki ondan çıkar. Oğuzhan'ın kullandığı deste bu. Buymuş. Kendimize göre bir deste yapabilir miyiz? Neyse o desteğiyle bir oynayalım bakayım. Evet. Bakalım 2300 kupaya çıkabilir miyiz? Bir iki maç yapıp kapatacağım arkadaşlar. O sandığı açtıktan sonra. Evet. Evet. Şöyle toplayıcı gelmedi. Arkadan devle başlayalım.
Arkadan devle başlayalım. Al sana şöyle karşılık vereyim. Sen de şöyle gel. O onu zaten alır. Şöyle toplayıcı koymak istiyorum. Zehir var bu arada. Şöyle barbarlara. Zehir ölmedi. Öl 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 öl. Valkyrie'yi koymam lazım. Koymam lazım. Hadi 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 hadi. Aldı o kuleyi ya. Şöyle bir atak yapalım bakayım ne olacak. Oo, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hiç güzel olmadı bu. Şöyle bir atak yapalım. Aldı kuleyi ya. Ya Clash of Clans'da iyiyim ama Clash Royale'de çok berbatım. Yani anlamıyorum neden. Ben de anlamıyorum neden. Bir türlü anlayamadım neden. Şöyle zehir atalım da onlar orada. Zehir içinde. Büyük muhtemelen üçleyecek bizi bu arkadaş da. İnşallah kupa kaybetmeyiz. Evet. Şöyle tersten mi gitsek ya? Oraya alır mıyız acaba? Lan bayağı atak yaptık ama orada. Böyle gönderelim bakayım. O zehirin içinde ölürler mi diye düşünüyorum şu an. Siz gelin bakayım. Valkyrie onları öldür. Oo, devleri. Tamam, aldı bizi ya arkadaş. Aldı bizi, aldı aldı. Aldı aldı. <laughs> Aldı, çok kötü yenildik ya. Ya ben Allah Allah. Allah Allah. Ben oynayamıyorum. Bizim kendi malum destemizle oynayalım bakayım ya. Şöyle kendi destemizle bir oynayalım bakayım. Arkadaşın destesi pek cezbetmedi beni. Yani ben herhalde alışkın olmadığım için. Şöyle Pekka alalım. Pekka alalım.
Başka ne vardı o destede? Şunlar var. Çarpma yerine. Cadı birinci seviyeymiş. Cadının yerine ne alabiliriz? Prensi alalım. Cadının yerine. Evet, evet, evet. Başka. Bu da var da bunu yükseltsem mi acaba ya? Zehir olabilir. Şunun yerine. Evet. Şunları alalım. Bunların yerine. Başka ne var? Domuz binici. Domuz binici kullanır mıyız ya? Domuz biniciyi de kullanırız ya. Aynen. Tamam, güzel. Deste böyle iyi. Tamam. Şu desteğe bir savaş yapalım bakayım ne olacak. Açacağım bu savaştan sonra arkadaşlar sandığı ve bölümü burada noktalayacağım. Oo, 9 seviye arkadaş geldi. Şöyle dikelim şunu. İksir kalmış arkasından. Oh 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 oh, çok fena geldi. Çok fena aldı o kuleyi, aldı ya. Aldı ya, daha ilk saldırıda aldı arkadaş ya. Bunu nasıl anlamadım ki ben ya. Öf. Ver üstten minyonları, ver ver. Ver saçma sapan. Yok abi. Ben anlamadım. 30 kupa kaybettik az önce. Nasıl oynuyorsunuz? Yani Oğuzhan nasıl oynuyorsunuz ben anlamıyorum ama helal olsun yani. Vallahi helal olsun. Hogready diye gidiyor oradan bakayım. Birkaç tane vursun. Yok abi, 9 seviye bu adam. Biz bu adamı alamayız ya. Bu adam bizi harcar yani. Şöyle Pekka'yı koyalım oraya. Zaten Pekka orada iş yapana kadar Pekka'nın yarı canını aldılar yani. Uuu, çok kötü. Heh, tamam tamam tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu, çok güzel. Çok da güzel oldu. Abi adam bizi aldı ya. Adam bizi bildiğin daha başlar başlamaz harcadı yani.
Aldı mı lan o kuleyi? Gitti zehirin içine. İlk başta gelmedi zehir. Eğer gelmiş olsaydı bütün iksirini harcadı. Şuradan bir atak yapalım bakayım. Bütün iksirini harcadı şu an. Şöyle bir zehir atalım. Onları alsın. Ya ilk başta çok kötü şeyler geldi. Kartlar geldi de. Hadi gidin onu alın ya. Zehir gelsin. Zehir, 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 zehir. Zehir, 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 zehir. Onu bari vermiyorum. Zehir, zehir, zehir. Aa. Aa. Aldı mı? Orayı da mı aldı ya? Yuh be kardeşim ya. Yuh ya. Kupa kaybettik. Bayağı bir kupa kaybettik hem de. 30 kupa gitti herhalde. Teh. <laughs> Oğuzhan bana çok kötü kızacak ama Oğuzhan kardeşim kusura bakma ya. Valla yani Clash Royale'de ne bileyim tam böyle hani ya kendi hesabımda çok güzel oynuyorum. Herhalde bana düşük rakipler geliyor ama şöyle şunu da açalım da fazla uzatmadan bitirelim şunu. Haydi bakalım. Yine hüsran, yine hüzün. <laughs> Yani artık ben ona gereken açıklamayı yaparım kendisine. Arkadaşlar bir sandık açılımının daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve dediğim gibi videonun açıklama kısmından arkadaşın kanalını ziyaret edebilirsiniz. Diğer Clash Royale videolarında ve başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.